Bir deli rüzgar esiyor, alıp götürüyor deli gönlümü. Çocukluğumun gülüşlerini önce, siyah önlüğüme inat, beyaz kurdelemle selamlaşıp kara tahtaya yazdığım tebeşir tozlu şiirlerime sonra. Gidiyorum en eski kurutulmuş çiçeklerime. Yağmur yağıyor sonra, tertemiz oluyor acılarım. Bir deli rüzgar savuruyor masama bıraktığım anılarımı. Sarmaş dolaş oluyor kelimelerim. Seni söylüyor. Sana karışmak için kalemimden damlıyor bir bir. Yağmur yağıyor sonra, toprağa akıyorum. Bir bakış kalıyor ardımda, biliyorum, adı bulut. Bir bakış kalıyor ardımda, adı hasret.